Önüne gelene salla parti, at şuraya, salla buraya, taş atıyorsun, adam öldürüyorsun ya. Taşla beynine geliyor, kafasına geliyor, taşla adam ölür. Onun için sen böyle rastgele atamazsın. Sen Müslümansın, helal haramı bilmen lazım. Kana gir, Müslüman kanına, haram kana girmemen lazım. Onun için biz devamlı sükunet, sekinet. Sana ne diyorum? Nasreddin Hoca ne demişler? Efendim, olduğu bir mecliste demiş, karısından korkmayanlar şu tarafa geçsin, karısından korkanlar bu tarafta kalsın. Herkes korkanlar tarafına geçmiş. Nasreddin Hoca kalmış tek orada. Sen hoca demiş, sen karından korkmuyor musun? Ben evden çıkarken karı tembih etti demiş, kalabalığa karışma. Bu taraf kalabalık oldu demiş. Şimdi sen kalabalıklara karışma, sakin ol, efendim şeyini muhafaza et, vakarını sövseler, saysalar cevap verme. Bana ne sakalı uzuna bak, vay işitçi bilmem ne. Estağfurullah falan. Git yürü yoluna. Bir de onu anlatayım diye cevap verme. Zaten onu arıyorlar. Birkaç kişi daha toplanıp patlatacak bir olay daha kaç. Yiğitlik ondur. Dokuzu. Bu ne sözü? Hadis-i şerif. El firar mimma la yutak. Güç yetmeyen beladan kaçmak min sünenil murselin. Bütün peygamberlerin sünnetlerindendir. Çünkü baş edemeyiz bunlarla. Yolu bir tıkatırlar. Gece gündüz birden toplaşıyorlar. Efendim köpek balıkları gibi. Bir de baktın 20-30 bir anda. Sen iki kişi, üç kişi nasıl baş edeceksin ya? Kaç. Firar et. Zekeriya Aleyhisselam kaçtı. Değil mi? Birçok peygamber kaçtı. Hicret. Hani biz buna hicret diyelim. Ama hadiste firar dediği için tercüme ettim. Kaçmak diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicret etti ya. Bunu anlasana işte. Onun için mümkün mertebe sükuneti muhafaza edelim. Kimseye bulaşmayalım, dalaşmayalım.